Düşmekten korkma, gördüklerin hep kabus. Alev alev yanıp duruyorum, bana yağdır yaradan yağdır. Belki doğar mıydı güneş, ben tutuldum gözlerine. Geçebildiğin yerlere kaç, yere düştün ellerime. Belki bir zaman bulunursun artık her şey yerlerde. Adını geçiremem hayallerde, ben bir kere yıkıldım o yerlerde. Gelsinler, bilemezler, tanıyorlar, göremezler. Seni sevdiğim gibi sevemezler.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Senin için ulaştım yıldızlara.
Canım benim, affet beni, başkasıyla değil yine seni seçtim bak. Canım benim, boynuna kiss kolyeler takarım altından best up. Haram para gece üç mavi tik gelir agalardan Whatsapp'tan. Benimle girme bahse iddiadan, vurduğum on bin kuponum var. Şeytanı kıskandım, pabucunu ters giydirecekken kız yaptım. Anneciğim istendi, sen sandın beni her gece yalnız kaldım. Cidden özendim bra, yaşadığımız hayattan iki dakikada bıktım. Getirdim hızlı paketçiydim, müşteri sağ olsun ayrı eve çıktım.
Düşmekten korkma.